Merhaba sevgili öğrencilerim. 3. sınıf matematik dersi geometrik cisimlerin özellikleri ile ilgili konu testini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyoruz. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk soruyla hemen başlayalım. Dikdörtgenler prizma ile ilgili hangi bilgi yanlıştır diyor bize. Çocuklar, dikdörtgenler prizması. Bakın burada A yüzü, B yüzü ve C yüzü diyorum. A yüzü tam arkasında bir tane daha var. B yüzü altında bir tane daha var. C yüzünün tam zıttı yönünde bir tane daha var. Yani toplamda ikişer tane var o yüzlerden. 6 tane yüzü var. 6 tane yüzün hepsi de dikdörtgendir. A seçeneği doğru. Ve C seçeneğinde de diyor ki tüm yüzleri dikdörtgensel bölgedir. Adı üzerinde dikdörtgen prizma. Ayrıtı ve köşesi yoktur diyor. Kolay bir soru gibi. Bakın burada bir köşe var. İki köşe arasında kalan bir ayrıt var. Yine yüzlerden, yüzeylerden de oluşuyor. Ayrıt ve köşesi yoktur dersen olmaz. Cevabım B seçeneği. 2 numaralı sorumuz küp kare prizmanın yüzleri ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Çocuklar, küp 6 eş kareden, kare prizma ise 2 tane yukarıda aşağıda tavanda ve tabanda olmak üzere 2 tane kare, 4 tane de birbirinin aynısı olan dikdörtgenden oluşmaktadır. Küpün dikdörtgen yüzeyi yoktur. Kesinlikle doğrudur. Kare prizmanın dikdörtgen yüzü vardır. Doğrudur. Bu kenarda kalsın. Doğru istiyor zaten bizden ama sözel ifadelerde sonuna kadar okuyalım yine de, değil mi? Küpün yüz sayısı kare prizmadan fazladır. Hayır. Bunun da 6 yüzeyi var. Bunun da 6 yüzeyi var. Yüz sayıları aynıdır. Hatta küpün, kare prizmanın ve dikdörtgenler prizmasının köşe sayıları, ayrıt sayıları ve yüz sayıları, yüzey sayıları eşittir sevgili öğrencim. Kare prizmanın yüz sayısı küpten fazladır. Maalesef o da yanlış. Doğru cevabım A seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. 1, 2, 3, 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. Lise grubu 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. 3 numaralı sorumuz yukarıdaki geometrik cisimlerden köşe sayısı en az olan hangisidir diyor. Ne var burada? Bir üçgen prizmamız var. Ortada bir küpümüz var. En sağda da bir dikdörtgenler prizmasının olduğunu görüyorum. Bunların zaten köşe sayıları, ayrıt sayıları, yüz sayıları birbirinin aynısıdır, eşitidir. Yani bunlarda 8 tane köşe vardır her ikisinde de sevgili öğrenciler. Ama üçgen prizmaya baktığım zaman sayalım isterseniz. Bakın birinci, ikinci, üçüncü, 3 tane yukarıda. Birinci, ikinci, üçüncü, 3 tane de aşağıda olmak şartıyla 6 tane köşesi var. Benden köşesi en az olanı istiyor. Doğru cevabım C seçeneği.
4 numaralı soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki ifadede hangi geometrik cisim anlatılmaktadır diyor bize. İki daire bir dikdörtgen yüzeyi vardır. Köşesi ve ayrıtı yoktur diyor. Çizmeye çalışacağım sevgili öğrencim. Acaba yapabileceğim mi diye bir bakayım. Önemli olan oradaki yuvarlakları aynı şekilde çizmek. Aklına bir bardak gelsin, teker gelsin, pil gelsin şu şekilde. Bunu açınca da ne oluyor biliyor musun? Bunu açınca ortaya bir dikdörtgen ve dikdörtgenlerin üstünde şu şekilde. Bu aynı tarafta da olabilir ya da bu tarafta da olabilir, fark etmez. Bu şekilde de bir açınımı oluyor bunun. Ne geldi aklına? Silindir tabii ki. Doğru cevabım A seçeneğidir. Köşesi ve ayrıtı da yoktur aynı zamanda. 5 numaralı sorumuz yüz sayısı en az olan geometrik cisim aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şimdi burada yapmaya çalışalım. Bakın az önce de belirttik ama bir tane dikdörtgen ve ben buraya bir yuvarlak çizdim. Buraya da bir daire çember çizdim. Silindirin yüz sayısı, yüzey sayısı kaç tane var burada? 2 tane daire, bir tane dikdörtgen, 3 tane olduğunu söyleyebilirim. Koni. Çocuklar koniyi açtığınız zaman bir tane çember çıkar şu şekilde. Bir de şöyle üçgen diyemeyeceğim buna çünkü alt tarafı biraz ovale doğrudur şu şekilde. Yani yukarıdaki yüzey ve aşağıdaki yüzey iki tane çıkar burada da. Üçgen prizmayı açtığın zaman bir dikdörtgen, aynı yerinden bir dikdörtgen daha, aynısı tabii ki ikinci dikdörtgen, bir dikdörtgen daha sevgili öğrencim. Yukarıda bir tane üçgenin, işte bunu da şöyle çizelim. Aşağıda da bir tane şöyle bir üçgen karşımıza çıkar. Toplamda yani baktığım zaman bunun da 5 tane yüzeyinin olduğunu söyleyebilirim. Birinde 3, birinde 2, birinde 5 tane var. En azı benden istiyor. Tabii ki koni. Doğru cevap C seçeneği. 6 numaralı sorumuz aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinin köşesi yoktur diyor bize. Şimdi sevgili öğrenciler burada size bir fark göstermek istiyorum. Bir tane daire çizdim ve bunlara bir nokta ekliyorum. Ve noktalardan da karşı tarafa birleştirdiğimiz zaman ortaya bir koni çıkarttım. Hocam diyor ki koninin üstünde işte sana köşesi var. Hayır efendim, o köşe değildir. Köşede iki tane ayrıtın birleştiği yerdir. Bir kere koninin ayrıtı yok ki. O senin gördüğün nedir biliyor musun? Noktadır. Nokta. Bu köşe değildir. Bu ikisini birbirine karıştırma lütfen. Koninin, silindirin ve kürenin bunların köşesi bulunmaz. Cevabım A seçeneğidir.
Bir diğer sorumuz aşağıdaki ifadelerden hangisi küp, kare prizma ve dikdörtgenler prizmanın ortak özelliği değildir diyor bize sevgili öğrenciler. Üçgen prizma haricindeki diğer prizmaların çocuklar 6 tane yüzeyi vardır. Bakın bir prizma deyince aklınıza bulunduğunuz oda gelsin. Yüzeyi nasıl bulabilirsin? Şimdi bir duvara doğru bakıyorsun ya. Önünde bir duvar var. Arkada bir duvar var. 2. Sağında solunda bir duvar var. 3. Yukarıda tavan var. Aşağıda taban var. 6 tane yüzey var. Önünde 4 köşe var. Arkanda 4 köşe var. Olur sana 8 köşe. Ayrıtları o köşe arasındaki çizgilerden de bulabilirsin. Mesela önümde 4 ayrıt, arkada 4 ayrıt, bir de yanlarda da 4'er 4'er ayrıttan toplamda 12 tane ayrıt, 8 tane köşe bulunur. 6 tane de yüzü de vardır ama bütün yüzleri karedir diyor. Hayır, küpün bütün yüzleri karedir. Kare prizmanın 2 karesi 4 tane dikdörtgeni vardır. Dikdörtgenler prizmasında kare yoktur. Bunlar ortak özelliği değil maalesef. Cevap A seçeneği. 8 numaralı sorumuz küre ile ilgili hangi ifade yanlıştır diyor bize. Bakalım hemen sevgili öğrenciler. Küre deyince aklımıza bir top gelsin. Şöyle bir yaparsam herhalde arkadan da şu şekilde belki birazcık benzetmiş olurum sevgili öğrenciler. Küre deyince aklımıza lütfen bir top gelsin. Bir tane açtığın zaman hiç bir plastik topun patlamadı mı, onu bıçakla açmadı mı ya da yarmadı mı, orada düzlem haline getirdiğinde bir eğri yüzeyin olduğunu fark edebilirsin. Köşesi yoktur. Kürenin, koninin, silindirin köşesi olmaz. Köşesi olmadığı gibi ayrıtı da yoktur. Burada diyor ki sayamadığın kadar sonsuz sayıda ayrıtı vardır diyor. Yanlış tabii ki. Cevap C seçeneği. Bir diğer sorumuz koni ve silindirin benzer özellikleri hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor bize. Koni deyince aklımıza dondurma gelsin. Silindir deyince aklımıza bisiklet tekeri gelsin mesela. Koni ve silindirin 3 yüzü vardır. Çocuklar silindirin 3 yüzü var. Bir tane dikdörtgen, iki tane daire. Doğru ama koninin bir eğri yüzeyi bir de dairesi vardır. Yani iki tane yüzeyi vardır. Maalesef her ikisinde 3 yüzeyi benzer özellikleri değildir. Koni ve silindirin iki tane daire yüzeyi vardır. Hayır. Koninin bir tane daire yüzeyi var. Silindirin iki tane daire yüzeyi var. Bu da gitti. Koninin ve silindirin köşesi ve ayrıtı yoktur. Tıpkı kürede olduğu gibi. Bu ikisinin de benzeyen ortak olan özelliklerinden olur. Cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinin bir yüzünü kullanarak dikdörtgen çizemeyiz diyor bize. Şimdi oradaki üçgen prizmayı görüyor musun? Bunları biraz daha mı büyütelim? Bir saniye.
Şunları yanaştırdım. B ve C seçeneklerini biraz daha büyüttüm. <clears throat> Şimdi oradaki üçgene baktığımız zaman bakın şurası. Bu ne? Bu bir dikdörtgen. Değil mi? Bu bir dikdörtgen. Ben bunu o kırmızı dikdörtgen aşağıda kalacak şekilde kağıda bastırdım. Kurşun kalemle çevresinden dolandığım zaman ortaya ne çıkacak? Bir tane dikdörtgen çıkacak. Yine buraya bakalım. Kare prizma. Kare prizmanın üst yüzeyi değil de yan yüzeyleri, 4 tane eşit kare dikdörtgen vardır orada. Bu kırmızı yüzeyi de yine kağıda bastırıp etrafından dolanarak bir dikdörtgen çıkartabilirim ama mesela böyle bir kağıdımız var. A seçeneği, silindir. Kağıdımızı da şöyle mi yapalım sevgili öğrenciler? Şöyle bir kağıdımız olsun. Buna bastırdın o kağıdın içerisinde ve buradan dolandırdın, şu şekilde dolandırdın. Ne çıkar ortaya? Bir çember çıkar. İçinde boyarsan daire ortaya çıkar ama çok çok bunlar çıkar yani dikdörtgen çizemezsin. Cevabım A seçeneği. 11 numaralı sorumuz aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinin tüm yüzleri karesel bölgedir? Buraya baktığım zaman tüm yüzleri dikdörtgendir. C seçeneğindeki üçgen prizmada 3 tane eşit dikdörtgen. Şu tepelerdeki yeri görüyor musun? Onların da üçgen olduğunu söyleyebilirim. Ama ortadaki küpte 6 tane yüzey var. Yüz var. Bunların hepsinin de karesel bölge olduğunu söyleyebilirim. Bu arada yeri gelmişken kare ve karesel bölge bazı yorumlarda görüyorum. Maalesef şaşırıyorlar çocuklar. Sol taraf bir kare. İçi boş olunca kare oluyor sevgili öğrencim. Geldim bunu sarıya boyadım bu şekilde ya da istediğim bir renk. O da artık karesel bölge olur. Karesel bölge. İçi doluysa karesel bölge. Mesela burada bir üçgen. İçini doldurduğun zaman bu üçgen. İçini doldurdum, o artık üçgensel bölge olarak karşımıza çıkar. Yukarıda bahsedilen geometrik şekil hangisidir diyor bize. Alt ve yan yüz olmak üzere iki yüzü vardır. Ayrıt ve köşesi yoktur. Hiçbir ayrıt ve köşesi yok. Şekline dondurma külahı, yılbaşı şapkası örnek olarak verilebilir derse B seçeneği karşımıza çıkar. İki yüzeyi de göstermek istiyorum. Üçgen değil de aşağıdakinin biraz şöyle kavisli olması gerekiyor açıldığı zaman. Ve alt tabanın da yuvarlak olması gerekiyor sevgili öğrenciler. Açıldığı zaman bu şekilde iki tane yüzey karşımıza çıkar.